Bir buçuk milyon atanamayan, atanmayan öğretmenimiz var. Staj ve çıraklık mağdurları var. Ve özellikle, özellikle K H K mağdurları var. Adam on yedi yirmi beş Aralık'tan önce etle tırnaktık. Hep beraberdik. Bankasını ben açtım. Dershanesine ben gittim. Ne istedilerse verdim. Hiç geri çevirmedim diyor. Gariban memurun çocuğu burslu olarak dershaneye gitmiş, hayatını karartıyor. Ya da bir iftira geliyor, mahkemeden dönüyor, memuru iade etmiyor. Yargılanıyor, beraat ediyor ama birilerinin zihninde beraat edemiyor. K H K mağdurlarını da, atanmayan öğretmeni de, staj ve çıraklık mağdurlarını da, Türkiye'nin dört bir tarafındaki tüm mağdurları da büyük bir dayanışma duygusuyla biz sahipleniyoruz. Halk Partisi sahipleniyor. Ülkesine, vatanına, milletine ihanet edenden, altındaki tankı üstüne sürenden, F on altı ile meclis bombalayandan asla bahsetmiyoruz. Onlar cezalarını sonuna kadar çeksinler. Ama sen bu bankaya kira yatır, sen bu bursu al, sen bu sıkıntı içinde şuraya gel deyip de mağdur edilen kardeşlerime söylüyorum. Bir daha kimsenin böyle peşine takılmamak lazım. Bu ülkede peşine takılınacak iki tane bu topraklarda yolundan, izinden gidilecek iki Mustafa var. Bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa, bir de bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk.